Hepinize merhabalar arkadaşlar. Biz sizlerle beraber P E S'te Galatasaray'ın takımını kuracağız. Evet, takımımıza gelelim. İlk önce siliş. En ideali bu. Santrafora Befetimbi Gomis. Sağ beke defansımız Marco Teixeira. Dostumuz Antalyalı. Bunu buraya koyacağız. Kerem Aktürkoğlu. Nelson. Cicaldau. K L Benitez. Ronaldo. Evet, Galatasaray'ın takımı bu şekilde. Tarzı, takım oyun tarzı seviyesi altmış dört. Kolektif güç iki bin altmış dört iyi. Ha bu arada menajerimiz de Galatasaray'ın. Ay, me, teknik direktör de Galatasaray'ın. Takımımız. Başlayalım. Maç. Evet, maç yapacağız.
Ne yapalım? Evet, Porto. Porto ile yapacağız.
Now talking gets me paid, but I don't talk that much. At least not to you. I'ma keep it bottled up. 'Cause what I'm going through, I don't know who to trust. I know you love me too, but that's just not enough.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Hakem düdüğü çaldı, maç başladı. Gomis. Pepe attı başını sonra. Pepe. Pepe. Aldı Cicaldau. Attı pasını Pulgar'a. Pulgar tutamadı pası. Aktürkoğlu baskıyı sürdürüyor. Aktürkoğlu. Aktürkoğlu aldı. Aktürkoğlu verdi pasını. Bafétimbi Gomis. Bafétimbi Gomis. Gomis. Gomis verdi pasını. Pulgar. Cicaldau. Gol. Olmadı. Olmadı. Çok büyük hata. Direkt kaleye çarpsaydı zaten goldü. Korner vuruşu kullanıyor. Cicaldau. Cicaldau vurdu. Bafétimbi Gomis tutamadı. Membe. Pepe. Şuna Pepe. Attı peşine Treni'ye. Tren. Nelson. Galatasaray'a baskıyı sürdürüyor. Aldı topu. Attı Bafétimbi Gomis'e. Bafétimbi Gomis depar yapıyor. Depar. Pulgar. Attı pasını Pulgar Cicaldau'ya. Almadı. Feghouli Cicaldau. Olmadı. Yine olmadı, yine olmadı. Gomis attı pasını Bando'ya. Bafétimbi Gomis direkten döndü. Pulgar. Gol! Pulgar. Gol, gol, gol. Skor bir sıfır. Galatasaray bir, Porto sıfır. Porto başladı maçı. Dur. Cicaldau aldı, pası aldı. Topu. Attı Bafétimbi Gomis'e. Bafétimbi Gomis. Verdi Feghouli'ye. Feghouli. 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 Ve az farkla dışarı.
Ramos. Ramos verdi pasını. Pepe. Pepe. Pulgar aldı topu. Verdi pasını Gomis'e. Ah, olmadı. Cicaldau. Gomis. Gomis. Gomis olmadı. Aktürkoğlu. Nelson. Nelson. Feghouli. Feghouli. Feghouli uzaktan deniyor. Olmadı. Kaleci Ramos. Bitti. Marco baskıyı sürdürüyor. Marco. Versingo. Marco. Versingo vurdu. Fernando Muslera. Fernando Muslera atıyor uzağa topu. Gomis. Verdi Aktürkoğlu'na. Kerem. Hadi Kerem. Ah, kaptırdı. Vitinha. Cicaldau aldı. Aktürkoğlu. Aktürkoğlu depar yapıyor.
There will be one minute added time.
Befetti mi Gomis? Gomis olmadı. Kaleci Ramos. Maç ilk yarı bitti. Verdi, verdi pasını Nelson'a. Nelson. Gomis. Aktürkoğlu. Aktürkoğlu. Aktürkoğlu olmadı. Tam şut çekerken aldı pembe. Mario. Joao Mario. Attı pasını ortaya. Auto. Pulgar. Pulgar. Pulgar aldı topu. Pulgar. Pulgar. Pulgar çok uzaktan. Çok havadan. Kaleci Ramos topu aldı. Verdi pasını Memele. Mele. Joao Mario. Mario. Auto. Aldı, alamadı. Joe. Marco. Tren mi? Tren mi? Nelson izin vermedi. Evet. Befetimi Gomis. Gomis. Gomis hızlandı. Gomis. Gomis. Gomis gidiyor. Gomis. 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 Ah, olmadı. Çok geç bir şut.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Gomis. Offside.
Ramos kullanıyor offside'e. Evet, Pepe'ye pas. Aldı bir Fitimi Gomis topu. Attı Aktürkoğlu'na. Aktürkoğlu, Van Arnold. Pogba. Fitimi Gomis. Çikildao. Çikildao. Feghouli gol! Skor iki sıfır oluyor. Galatasaray iki. Evet, Porto başladı maça.
After sixty-seven minutes is
Pepe.
number eighty-nine,
Pepe. Attı Sansu'ya. Fitimi Gomis. Antalyalı. Evet, Antalyalı aldı. Attı pasını Pulgar'a. Pulgar. Pulgar. Ah, olmadı. Ocho. On. Evet, baskıyı sürdürüyor Galatasaray. Tremi. Tremi çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Pepe. Pepe. Pepe Antalyalı. Pepe Fernando Muslera. Marco Feghouli. Fitimi Gomis. Aktürkoğlu. Aktürkoğlu. Kerem olmadı. Tremi. Altı Everson'a. Feghouli. Feghouli. Fitimi Gomis. Aktürkoğlu. Aktürkoğlu atamadı pası. Oto. Antalyalı. Marco Teixeira. Marco Teixeira. Marco aldı topu.
There will be one minute added time.
Marco. Marco. Türk. Aktürkoğlu verdi. Pulgar. Gomis. Evet, son dakika bir gol olmadı. Galatasaray iki, Porto sıfır. Maç sona erdi arkadaşlar. Böyle videoların devamını gelmesi, devamı gelsin diye isteyenler kalp at, beğenip takip etmeyi unutmasınlar. Bunun diğer bölümde bunun Fenerbahçelisini yapacağım arkadaşlar.